Şimdi şöyle bir şey yapalım. Torpil geçmek hareketinde, torpil geçmek hareketinde biz neyi kullanıyoruz? Serçe parmağımızı kullanıyoruz değil mi? Evet. Birlikte yine yapıyoruz. Torpil bir, torpil bir, torpilin birinci hali. Bir de torpilin ikinci hali. Torpilin ikinci hali anlatılır. Torpil bir, torpil iki. Ama bu elimi oldu ki yan koydum. Yan koyduğum zaman ne olur bu? Instagram'ın üçüncü hali, değil mi? Instagram'ın diğer hallerini göstermiştim sizlere. Neydi? Instagram vardı eskiden. Sonra Instagram var, ikinci hali. Bir de tek elle telefon konuşması esnasında kullanılan en çok Instagram hareketi var. Tamam, serçe parmağımı dik koyduğumda torpil, ikinci torpil. Instagram'ın ikinci hali. Bir de bu parmağımı eğer ki ha, istersen misafirliğe gitmek, ziyarete gitmek veya ziyaretin bana gelmesi, misafirliğin bana gelmesi olarak da serçeyi kullanırım. Peki bunu böyle yaptığımda ne oluyor demiştim? Ödünç demek. Ödünç, ödünç, ödünç hareketi demek. Tamam, sıradaki kelimemize gelelim. Şimdi yakmak diyoruz. Yakmak, yakmak. Değil mi? Ateş. Ama mesela yakmak için ateşi kullanabilirim ama isterseniz şimdi eğer ki ben bir şeyi, bakın ben her zaman ne anlatıyorum? İşaret dili içerisinde ek koyabilirsiniz. Sadeleştirebilirsiniz. Özet, onu beden diliyle süsleyebiliriz değil mi? Mesela ne demiştim biraz önce? Yemeğe döktüğünde böyle üstüme yemeğin dökülmesiyle süslendirdim onu. Ne oldu? Hikayeyi tam yapmaya çalıştık. Doğru mu? Bu yüzden de süslenmeler sağırla konuşurken her zaman buna bir ekstralık anlatımda veya bir hikaye anlatırken oradaki bütün heyecanı karşıya aktarma olayı var ya. Bunu sağlıyordu değil mi? Mesela yakmak. Ben buna eğer dersem ki bunu neyle yaktın? Yaktım, tamam. İşte diyor ki sana sobayı yak diyor şimdi sana. Ama sen dersin ki şimdi sobada normalde ateş yapılıp boru yapılır. Tamam, kabul ama yakarken neyle yak? Kibritle mi yakıyorsun? Çakmakla mı yakıyorsun? İstersen bunun ayrıntısını da verebilirsin. Süs. Yakmak. Yemeğin altını aç, yak. Çakmağı çak.